Süleyman Demirel Üniversitesi Sivil Havacılık Yüksekokulu Havacılık Yönetimi Bölümü öğrencileri topluma hizmet uygulamaları dersi kapsamında farkındalık oluşturmak için projeler yürüttü. Havacılık Yönetimi Bölümü öğrencileri topluma hizmet uygulamaları dersi kapsamında hazırlamış oldukları proje ödevlerini sunum halinde Lütfü Çakmakçı Kültür Merkezi'nde hem akademisyenlerle birlikte hem de öğrencilerle birlikte izlemiş oldu. Yürütülen projelerin sunumunu gerçekleştiren öğrenciler projeler hakkındaki duygu ve düşüncelerini bizlerle paylaştı.
Bütün arkadaşlarım, bütün bölüm arkadaşlarım, herkes büyük bir emek verdi. Ee, tabii ki bu süreç çok zorlu geçti ama bunun yanında çok fazla şey öğrendik. İlk başta birlik beraberliği öğrendik. Bu amaçla bu projeyi yaptığımız için çok mutluyum. Ee, bunun da devamlılığı gelmesi konusunda hemfikirim. Ee, sosyal duyarlılığı da arttırdığımızı düşünüyorum bu sayede.
Bizim için hem çok yorucu hem de çok eğlenceli bir süreçti. Ee, videolarımızı hazırlarken de keza öyle hem çok zorlandık hem de ne kadar eğlendiğimizi gördük. Ee, çok teşekkür ediyoruz her şey için. Size de çok teşekkür ediyoruz. Bu süreçte çok yanımızdaydınız.
Çok güzel projeler gerçekleştirdik. Zorlandığımız kısımlar oldu. Ama pes etmeden devam ettik ve biz bu süreçte çok eğlendik. Ee, farklı farklı projelerimiz vardı. Kimisi çocuklara yönelik, kimi hayvanlara yönelik. Umarım bir şeyleri başarmışızdır. En azından bir adım attığımız için çok mutluyuz biz.
Topluma hizmet uygulamaları dersi kapsamında farkındalık yaratan projelerin arttırılmasını temenni ediyoruz.